Stüdyom var benim yarın.
He.
Ondan sonra ikinci şarkının tonunu vereceğim gidip. Bir de ben bir, bir ay belki yirmi gün sonra tekrar bir İstanbul'a geliyorum.
He.
Okuma yapmam lazım. Ama diyorum ki bakacağım şimdi araba ne kadar benzin yakacak, uçakla gelip giderim.
He.
Hiç değmez, değmez, hiç değmez.
Allah değmez zaten.
Onun için.
Herkes öyle yapıyormuş.
Evet, arabayı bırakırım havaalanında. Sen onu bırak, sana haber.
Ha. Ne?
Gündoğan'dan havaalanı taksi kaç para tutuyor?
E,
Mineler binmiş. Sırf bir gidiş dört yüz elli lira. dört yüz elli de dönüş.
zaten sekiz yüz. Dokuz.
Bin, bin işte dokuz yüz.
Abi.
Tabii. E, yeme içme sanki bedava.
İşte. Ee, ee, bedava olur mu?
Pahalı artık. Ah anne, sen nasıl bu evi almışsın Bodrum'da?
Nasıl?
İyi yapmışsın yani.
E işte o zaman kısmetimize.
Yoksa nerede oturacaktım böyle cam kenarında?
Ay yo, şeyimiz vardı be. Gümüşyaka'ya gidecek.
Evet, doğru.
Sen de gelmezdin oraya.
Ben yine yok oraya gelmezdim.
Ne yapalım?
Ben de buraya işte pandemide alıştım da geldim. Ondan önce gelmiyordum ki.
Gelmiyordun.
Hiç Bodrum'un.
Hep şeye geliyordun. Yalıkavak'a. Ev tutuyordun.
Evet, evet.
Halbuki bizim burada Yalıkavak on basar denizi. Yalıkavak deniz yok.
Herhalde.
Biliyor, bir otele gittim, balçıktı.
Evet.